Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin yeni kamikaze İHA'sı Azap geliyor. Değerli izleyenler, Robi Teknoloji Delta kanat yapısına sahip çok maksatlı kamikaze Azap'ı geliştirip uçuş testlerini gerçekleştirdi. Robi Teknoloji İnsansız Hava Araçları Direktörü Selçuk Fırat, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, 15 yıllık geçmişe sahip şirketin ağırlıklı olarak bilişim ve bilişim güvenliğini alanlarında faaliyet gösterdiğini, son 2 yıldır da savunma sanayisi alanında çözümler gerçekleştirdiklerini söyledi. Azap ismini verdikleri ürünün çok maksatlı kamikaze İHA olduğunu ifade eden Fırat, harp başlığını istediğimiz şekilde değiştirip entegre edebiliyoruz. Envanterdeki mevcut harp başlıklarını kullanabiliyoruz dedi. Azap'ın iki versiyonu bulunduğunu belirten Fırat şunları kaydetti. Azap'ın kanat açıklığı 150 ve 200 cm olan iki versiyonu var. 200'lük Azap 15 kilograma kadar faydalı yük taşıyabiliyor. 50 kilogramla kalkış sağlıyor. 150'lik Azapsa 7 kilogram ağırlığında ve 3 kilogram mühimmat taşıyabiliyor. Aynı zamanda verdiğiniz GPS koordinatlarıyla direkt kendisi hedefine ulaşıp imha edebiliyor. Azap'ın kendine has sensörleri var. Ukrayna ve Azerbaycan savaşlarında da gördüğümüz gibi bu tür kamikaze İHA'lara karşı önlemler alınıyor. Azap'ın geldiği aşamaya ilişkin de bilgiler veren Fırat, Azap uçuyor, hedefine dalış gerçekleştiriyor. Bütün uçuş testlerini gerçekleştirdik, mühimmatlı testlere geçiyoruz. Önümüzdeki aylarda da mühimmatlı testlerini yapacağız. Mühimmat testlerinin senenin ortasında ya da yılın 3. çeyreğinde bitmesini bekliyoruz. Üretime hazırız, gelecek siparişleri karşılayabilecek düzeyde olacağız ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.